Selamünaleyküm dostlar. Bugünkü dersimizde Konyalı Mehmet Vehbi Efendi'nin Hülasatül Beyan adlı eserinden bazı bölümler okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yağmur suyu arazinin kabiliyetine göre tesir ettiği gibi Kur'an da insanların kabiliyet ve istidatlarına göre tesir ettiğinden herkes istidat ve kabiliyetine göre nasiptar olur. Sayfa iki bin altı yüz otuz. Medarikte beyan olduğu vecihle nimete şükretmek, mevcut nimeti bağlamak, gayipte olan nimeti avlamaktır. Sayfa iki bin altı yüz yetmiş dört. Ben bunları yıllar önce bu deftere yazmıştım ezberleyeyim diye. Ee, siz dinleyicilerimizle paylaşıyoruz. Bu konuda e, ayrıntılı bir bilgi isteyenler ilgili sayfadan ayrıntısını ve hangi ayetle ilgili olduğunu bulabilirler. Beyzavi'nin beyanı vecihle insanın maddesi anasır-ı erbadan mürekkep olduğu halde yalnız çamurdan halk olunduğunu beyan etmek, eczai galibini beyan etmektir. Binaenaleyh bir şeyin galip olan eczasını zikreden diğer eczası olmaması lazım gelmez. Yani toprak, hava, su, ateş hepsi var diyor. Galip unsur söylenmiş diyor. Sayfa iki bin yedi yüz kırk iki. Can cinlerin babasıdır. Can cinlerin babasıdır. Şeytan, pardon, can cinlerin babasıdır. İblis şeytanların babası olduğu gibi şeytanın da cinden bir nevi olduğu mervidir. Cinlerden mümin ve kafir vardır. Yerler, içerler, doğarlar ve ölürler. Ama şeytan nevinin küllüsü kafirdir ve bunlar rüzgar gibi diğer eczamın bilhassa cinnin diğer nevinin hulul edemeyeceği yerlere hulul ederler. Bunlardan yalnız Resulullah'ı takip eden şeytanın İslam olacağına dair bir hadis-i şerif mervidir. Sayfa iki bin yedi yüz kırk üç. Evet.
Tefsir-i Hazin'de zikrolunduğu vecihle şeytan tart olunduğunda bir takım sualler sorar. Ve der ki, Ya Rabbi, Rasuller gönderdin ve kitaplar inzal ettin. Beni Adem kitaplarını kıraat ederler. Ben ne kıraat edeceğim? Şeytanın bu suali üzerine Cenab-ı Hak, senin kıraatin şarkıdır buyurur. Benim yazılarım nedir diye sual eder. Ellere kollara iğne ile yazı yazmaktır cevabını verir. Benim elçilerim kimlerdir deyince falcılardır denir. Benim taamım nedir sualine besmelesiz taamdır. Benim şarabım nedir sualine sarhoşluk veren şeydir. Ve benim evim neresidir sualine hamamdır. Benim ezanım nedir sualine saz ve düdüktür cevabı verilir. Sayfa üç bin yirmi iki. Evet. Makamı Mahmud'la Murat, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın asilere şefaat makamıdır. Makamı Mahmud'la Murat, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın asilere şefaat makamıdır. Sayfa üç bin kırk. Çünkü bir hane bir takım süprüntü, süprüntüden tahliye olmadıkça döşenmez ve tezyin olunmaz. Kezalık insanın kalbinde küfürden tahliye olmadıkça imanla tezyin olunmaz. Sayfa üç bin seksen bir. Evet. Keramet sahibi ekseriyata kerametini bilmez. Ancak mükellef olduğu vazifesini bilir. üç bin doksan yedi. Şu halde ümmeti Muhammed tilaveti Kur'an'la beraber ahkamını dikkat etmekle memurdurlar. Şu halde ümmeti Muhammed tilaveti Kur'an'la beraber ahkamına dikkat etmekle memurdurlar. Sayfa üç bin yüz on dört. Evet. Şurası çok enteresan. Biz hep dış alemle uğraşıyoruz. Her şahsın evvela kendi nefsini, badehu, evladı iyalini ıslaha say etmesi vaciptir. üç bin iki yüz otuz üç. Bir daha okuyorum. Her şahsın evvela kendi nefsini, badehu, evladı iyalini ıslaha say etmesi vaciptir.
Biz kendimizden, çocuklarımızdan geçiyoruz, alemi ıslaha çalışıyoruz. Demek ki burada aşağıdan başlayacakmış. Bir daha okuyorum. Her şahsın evvela kendi nefsini, badehu sonra evladı iyalini ıslaha say etmesi gerekir. Önce kendimizi, sonra ailemizi ıslah etmemiz gerekiyor ki toplum da düzelsin. Biz aşağıdan değil yukarıdan başlıyoruz. Aşağıdan başlamak gerekiyormuş. Fahri Razi, Kazi ve Hazin'in beyanlarına nazaran İdris Aleyhisselam'ın ismi Ahop olup lakabı İdris'tir. Çünkü tevhide vesaire ilmi irfana dair halka çok ders vermesine binaen İdris denilmiştir. üç bin iki yüz kırk üç. Evet. Son olarak bir şey de okuyorum. Onunla bitiriyorum. Dünya nimetleri evvela yeşil otlar gibi revnaklı olursa da badehu kuruyup rüzgarın önünde savrulduğu otlar gibi yok olur gider. <clears throat> Bu da Rabıta-i Mevt dersi veriyor. üç bin yüz yirmi bir. Bir daha okuyorum. Dünya nimetleri evvela yeşil otlar gibi revnaklı olsalar da badehi kuruyup rüzgarın savurduğu otlar gibi yok olur gider. Evet, şuradan dinleyicilerimiz için son dediydim ama bir tane daha yer açıyorum. Evet, bu da Dabbetül Arz'la ilgili bir şey çıktı. Çünkü o dabbenin mümini kafirden tefrikinden anlaşılır ki İslam isminde birçok münafık vardır. dört bin kırk sekiz. Dabbetül Arz. Yani çünkü o dabbenin mümini kafirden tefrikinden anlaşılır ki İslam isminde birçok münafık vardır demişiz. Yani Dabbetül Arz çıktığı zaman mümini kafirden ayırıyormuş. Evet, Dabbetül Arz da ayrı bir video konusu olabilir. Ee, gelecek derslerde onu yaparız. Ee, şimdi son olarak dört bin kırk sekizde ne varmış? Çünkü o dabbenin mümini kafirden tefrikinden anlaşılır ki İslam isminde birçok münafık vardır. Dabbetül Arz bunları ayırıyormuş. Evet. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler.